Audi Q beş yine klasik anahtarlı. Aslında bunun burada start stop'unun olması gerekiyor ama paketinden dolayı koymamışlar. Biz o eksiği tamamlayacağız. Audi Q beşimizin uygulaması bitti. Klasik anahtarlıydı. Sokup çalıştırmalıydı. Biz artık buna uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış, start stop, keyless, cam kaldırma, komple full set yaptık arkadaşlar. Ayağımı frene basıp düğmeye bir kere bastığımda aracımız çalışır. Tekrardan düğmeye bastığımda da böyle stop eder. Şimdi uzaktan çalıştırmasını ve keyless'ını göstereyim size. Uzaklaşalım. Arabamızı stop ettik. Uzaklaşıyoruz. Detaya bakar mısınız? Uzaklaştığımız zaman aracımız kilitlendi. Camlarımız kalktı. Gayet güzel. Anahtarsız giriş çıkışımız aktif. Uzaktan çalıştırma komutunu gönderiyoruz. Uzaktan çalıştırma komutu geldi. Aracımız uzaktan çalıştı. Klimamız aktif. yirmi derece üflüyor. Yazın klima, kışın kalorifer açıp bu şekilde konforlu aracınızı kullanabilirsiniz. Makyajlı anahtarlarımız da gayet kullanışlı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Detay burada.